Bir kağıdı ıslatabiliriz. Bu değişimdir. Islak bir kağıdımız olur ve dilersek onu geri kurutabiliriz. Ama onu yakarsak geri dönüşü olmaz. O artık başka bir şeye dönüşmüş demektir. Değişim geri alınabilir ama dönüşümün geri dönüşü yoktur. Buhar makinesinin icadı ile büyük bir değişim yaşadık ama internet ile geri dönüşü olmayan bir dönüşüm yaşıyoruz. Makineler bazılarımızı işsiz bıraktı ve bunu göstere göstere yaptı. Ama internet oldukça sessiz çalışıyor. Yazılımlar, makinalar ve nesnelerin interneti sarsıcı bir biçimde bizi tehdit ediyor. Ben Zübeyir Demir, Arsa ve Arazi.com'un kurucusu, yeni nesil yatırımcı topluluğunun kurucu ortağı ve Remax markası altında gayrimenkul yatırımı ve strateji danışmanlığı veriyorum. Nereye gittiğini bilmeyen insan rüzgarda savrulan yaprak gibidir. Ama gitmek istediğimiz yerden daha önemli olan konu dünyanın nereye gittiğidir. İmkanlarımız çok iyi ve keyfimiz yerinde olabilir ama o kadar rahat olmayın. Her gün kontrol etmemiz gereken bir işimiz ve bugün çalışmayı bıraktığımızda bize ömür boyu gelir getirecek bir sermayemiz yoksa işimiz çok zor. Siz zaten çalışmıyor ve paranızı çalıştırıyorsanız hayat size güzel. Değilseniz üzülmeyin, bu video sizin için. İngiltere merkezli bir yardım kuruluşu olan Oxfam'ın bir araştırması diyor ki dünya nüfusunun %1'inin geliri dünya nüfusunun %50'sinin gelirine eşit ve bu makas her gün daha da açılıyor. Bilinen insanlık tarihinde böyle bir dönem yaşanmadı. Dünya tarihinin en zengin ülkelerinden biri olan Amerika'da insanlar saati 12,5 dolara çalışıyor ve kendini güvence altında hissetmiyor. Gelecekleriyle ilgili kaygı duyuyor. Endüstride otomasyonun gelişmesi ve internetin yaygınlaşması ile para sürekli yukarı gidiyor. Amerika'da en büyük 5 petrol şirketine her yıl 4 milyar dolarlık vergi indirimi yapılıyor ve bu firmaların net geliri her yıl 50 milyar dolar ve bu vergi indirimi orta ölçekli işletmelere yapılmıyor. Türkiye'nin yıllık resmi gelirinin toplamı 750 milyar dolar. Forbes dergisinin verilerine göre Facebook'un piyasa değeri 961 milyar dolar. Google'a sahip olan Alphabet'in piyasa değeri 1 trilyon 702 milyar dolar. Amazon 1 trilyon 768 milyar dolar. Microsoft 2 trilyon dolar. Apple 2 trilyon 236 milyar dolar. Büyük şirketler lobi faaliyeti yürütüyor. Devletler sıradan vatandaşları değil, para sahiplerine kulak veriyor. İki kademeli bir dünya inşa ediliyor. Birinci kademede zenginler, ikinci kademede ise öfkesi ve hayal kırıklığı vaatlerle manipüle edilen bir toplum yer alıyor. Servet politik güç oluşturuyor. Politik güç kurallarda değişiklik yapıyor ve servet sahiplerinin cebine giren parayı artırıyor. Finans piyasasının kuralları sürekli değiştiriliyor ve bu bize serbest piyasa olarak pazarlanıyor. Oysa buna literatürde eşdost kapitalizmi deniyor. Hepimiz daha iyi bir hayata sahip olmak ve çocuklarımızı iyi okullarda okutmak istiyoruz. Bir durup düşünürsek oldukça kısa bir hayat yaşıyoruz. Gelecek için hayallerimiz var ama gerçekleşmeden gidiyoruz. Hiç kimse ay sonuna kadar tüm gün çalışıp ay sonunu getirmekte zorlanmamalı. Hiç kimse ömür boyu çalışmak zorunda kalmamalı. Ama durum böyle mi? Emekli maaşı ile insanların hayat standardı düşüyor. Varlıklı şirketlerin bile bir güvencesi bulunmuyor. Dünya ekonomisi, siyaset, ülkeler arası ambargolar, kanunlar, işletmeler bir günde batıyor. Sürekli artacak zannedilen cirolar bir günde sıfırlanabiliyor.
Peki bunun bir çözümü var mı? Bir araştırmaya göre yeryüzündeki insanların %5'i miras zengini, %14'ü ise orta sınıf. Evi var, tasarrufları var, tatile gidiyor, konforlular. %80'i ise emek işçisi. Yaşlandıklarında para kazanmak için çalışmak zorunda kalacaklar. Yaşam tarzlarını ve standartlarını sürdürebilmek için hükümetlere veya ailelerine bağımlı olacaklar. Emek işçiliği. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü yeryüzünde hakim olan sadece iki piyasa var. Emek piyasası ve sermaye piyasası. Sermaye deyince aklımıza para gelmesin. Para kazandıran cansız nesneler gelsin. Sizin çalışmanızı gerektirmeyen, belki bir dönem üzerine ciddi çalıştığınız, inşa ettiğiniz bir sistem olabilir. Ama sonra içinden çıkmanıza izin veren ve ömür boyu sizin adınıza para kazandıracak cansız nesnelerden bahsediyorum. Siz sevdiklerinizle zaman geçirirken değeri artan, ihtiyaç oldukça sattığınız ama siz sattıkça çoğalan nesneler. Sahi, böyle bir nesne var da bizim haberimiz yok. Rahmetli dedem Ramazan Demir ve babası İbrahim Dede. Onlar demir tüccarıydı. Yıl 1958. Fabrikaların hurdalarını bağlayıp alıcı çıkınca satarlar. Dedemin hayali bir nalbur dükkanı açmak ve sürekli dükkan bakar. Bir gün bu fikri Borusan'ın kurucusu Asım Kocabıyık'a açar. O da küçük pazarı tavsiye eder ve dedem oraya gider. Arka çıkışı meşhur Tahtakale esnafının bulunduğu, önü caddeye bakan güzel bir dükkan tutar. Babası demir ticaretine devam eder, o dükkana bakar. 1960 ve 74 arası Fatih'te bir arsa alır. 5 katlı bir apartman yapar, inşaatı sever, Bayrampaşa, Güngören ve Bahçeli Evler derken arsalar alıp inşaat yapmaya başlar. Toprağın bereketini öyle bir görmüş ki kazandığı ne varsa almış ve toprağa yatırmış. 1970'lerde İzmit'te ne gördü bilmiyorum. Maşukiye ve Sapanca'da yüz binlerce dönüm arazi alır. İfraz ve tevhid yapar, parselasyona sokar, sonra emekliliğe ayrılır. Ben 1988'de doğdum ve onu bir kere bile çalışırken görmedim. Halbuki gençti ve hep bizimleydi. Ne zaman çalışmayı bıraktığını sormak bile hiçbir zaman aklıma gelmedi. Çünkü onun sattıkça bereketlenen, her sene sürekli değeri artan arsaları vardı. 6 evladı ve onların çocukları. Hepimize arsa hediye etti. Benim arsam Maşukiye'de ve 500 metrekareydi. 2006 yılında değeri 9000 liraydı. 4 senede değeri 4 kat arttı ve 2010 yılında 37 bine sattım. Aradan 11 yıl geçti ve hala fiyatlara bakarım. Bugün değeri 14 kat daha arttı ve güncel değeri yaklaşık 550 bin lira. Varlıklı insanlara sorduğumuzda en büyük şikayetleri çocukları büyürken yanlarında olamamaktır. Kapitalizmin bize idol olarak pazarladığı Apple'ın kurucusu Steve Jobs. Bu kadar ailesinden uzak, bu kadar kötü bir yaşantı nasıl olabilir dersiniz. Bugün bu tip iş insanlarının yaşayan örneklerini görüyoruz. Ne çocuklarına vakti var, ne parasını harcamaya. Hayaliniz para kazanmak ve sonra harcayamamak, ofiste yatıp kalkmak ve ölümüne çalışmak ise mükemmel örnekler var. Peki böyle olmamak için ne yapmamız lazım? Değerli dostlar, tasarruf etmemiz lazım. Ömrümüzün bir kısmında çok çalışabiliriz. Ama kalanı için bir planımız olması ve çalışma uykusundan uyanmamız lazım. Yaşlandıkça çalışacaksak eğer ihtiyaçtan değil, sevdiğimiz için çalışalım. Finansal özgürlük büyük şirketleri yönetmek değil, biz olmadan çalışan bir sistem inşa etmektir.
Lüks tüketime değil, pasif gelire yatırım yapalım. Emek piyasasını terk edelim ve sermaye piyasasına girelim. Dünyayı ve geleceği iyi okuyalım. İnsansız üretim, nesnelerin interneti, yapay zeka, sınırsız basılan para ve orantısız büyüyen şirketler. Dünya dönüşüyor. Marketlerden, mağazalardan ve internetten satın aldığımız ürünlere ve bunların üretildiği tesislere bakalım. Çalışan insan sayısı her yıl azalıyor. İnsansız üretim için dünya yarışıyor. Rakiplerimiz güçlü. Makineler yorulmuyor, uyumuyor, dinlenmiyor. Hastalanmıyor, memlekete gitmiyor, maaş almıyor ve bu durumdan şikayetçi değiller. Halen parayı emekle kazanıyorsak bizi çok zor günler bekliyor. Sahip olduğumuz bilgiler, çalıştığımız saat sayısı, tecrübemiz ve emeğimiz. Gelecekte bunların belki hiç değeri olmayacak. İnsan bilgisinin internete yüklendiği, yerimizi robotların aldığı, bize yer olmayan bir dünya geliyor. Para kazanmak 20 yıl sonra büyük bir lüks olabilir. Çalışarak para kazanabiliyorken tasarruf etmeli ve yatırım yapmalıyız. Servet sahibi o %1 neye yatırım yapıyorsa ona yatırım yapmamız lazım. Onların satın alım gücünü kaldıraç olarak kullanmamız, onların oluşturacağı fiyat artışından bizim de yararlanmamız lazım. Belki en mantıklı yatırım yazılım alanındadır. Belki robotik ya da genetik. Benim alanım değil, sizin olabilir. Ama bir yatırım yapılacaksa bu sermaye bilinciyle olsun. Benim uzmanlık alanım toprak yatırımı ve size de şiddetle tavsiye ediyorum. Mesele sadece toprak değil. Sermaye sahibi olmak, tasarruf etmek, geleceği görmek ve paramızın değerini korumak, sonra onu uçurumdan yuvarlanan bir kar topu gibi çoğaltmaktır. Yunus Emre'nin sevdiğim bir sözü var. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. 300 yıl ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya çalışmak yerine çalışmadan para kazandıran sermayeyi öğrenelim. Bugün ekonomiye Amerika hakim ve sınırsız para basıyor. İnsanlık değeri düşürülen kağıtlarla dolandırılıyor. Bu düzene bugün kapitalizm deniyor. Kapitalizmi iyi anlamamız ve kullanmamız gerekiyor. Dünya ciddi bir enflasyona sürükleniyor. Bugün ülkemizde 5-10 bin liraya arazi bulunabiliyor. Birkaç sene sonra 50 bin liraya bulabilir miyiz bilmiyoruz. Toprak yatırımını şiddetle tavsiye ediyorum. Ama önce yatırım yapmanızı değil, öğrenmenizi tavsiye ederim. Sermaye sahipleri yatırım yapacağı bölgeyi nasıl seçiyor? Yatırım yapmadan önce hangi parametrelere nasıl bakıyor? Nasıl alınıyor? Nasıl satılıyor? Bu işten nasıl para kazanılıyor? En önemlisi bunları sizin bilmeniz gerekiyor. Kimse ne şartlarda para kazandığınızı bilmiyor. Kimse paramızı bizim kadar önemsemiyor. Ben 2010 yılından beri bu işi yapıyorum ve dileyen herkese bu işin tekniğini öğretiyorum. Nasıl kazançlı yatırım yapılacağını hap gibi öğrenmek isteyenlere sade ve anlaşılır bir online eğitim veriyorum. Bilinmesi gereken ne varsa rehberlik ediyorum. Ön planda görünenleri değil, mutfağını anlatıyorum. Tecrübe olmadan, kimseden tüyo almadan ve kimseye ihtiyaç duymadan fırsatları yakalamayı, satın alırken kazanmayı ve para kazanarak satmayı öğretiyorum. Hemen arsavearazi.com'a gidebilir ve ücretsiz seminerime katılabilirsiniz. Türkiye'nin neresinde olduğunuzun hiçbir önemi yok. Sadece web sitesine giriyorsunuz ve semineri izliyorsunuz. Bilgi paylaştıkça güzel ve paylaştıkça büyüyoruz. Her geçen gün daha büyük bir aile oluyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basabilir. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.